Komedi, evde bir komedi havası esiyor. O başka bir şey tür yaptığı için güzel oluyor yani.
Peki lohusalık sürecinde de kendisi olduğu için film sürecinde de yanınızda mıydı?
<laughs>
Fikirleri oldu mu?
Bilgi tabii ki. Bak şöyle diyeyim sana, bir çocuk sahibi olduğunda ben mesela çalışmak istedim ve hani zamanı geldi ve çalışmak üzere heveslendiğim zaman o mesela şu an bebekle ilgileniyor. Full time. Tabii iyi tarafları var, kötü tarafları var. İyi tarafı ben çok özgür ve mutlu bir şekilde güvenerek çocuğumu babasına bırakıp çalışabiliyorum. Fakat çocuk bir babacı oldu. Aman Allah'ım devamlı babam diye sesler geliyor.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir haberle karşınızdayız. Çöp Adam dizisiyle iyi bir sezon geçiren Elçin Sangu'dan hayranlarını üzen ayrılık. Çöp Adam dizisinde başrollerinde yer alan Elçin Sangu, Engin Altan Düzyatan ile birlikte başarılı bir partnerlik süreci de yürüttü. Elçin Sangu, Kiralık Aşk dizisinden bu yana yer aldığı bazı projelerde şanssızlık yaşadı. Ama Çöp Adam dizisiyle kariyerinin adını ve güçlü bir performansı ile yeniden hayranlarının karşısına çıktı. Dizide Peri karakterinin psikoloji sınavlarından başarılı bir görüntü çizen oyuncu çok farklı duygularıyla izleyicilerine aktardı ve sezon boyunca Çöp Adam dizisinin konuşulmasına etkili oldu. Elçin Sangu Çöp Adam'ın başarısının yanı sıra tiyatro sahnelerinde de yer alıyor.